Evet sevgili izleyicilerimiz, Ahmet Ece Gülesin ve Nihat TANRIKULU ile Dost Türküler programında El Ele Engelli Kardeşlerimize Bir Umut Işığı projesinde bugün Esenyurt'tayız. Esenyurt'ta bulunan Ordu Işıktepeliler Derneği'nin organize ettiği Ümit kardeşimiz için Bursa'da yaşıyor, İzmir'de tedavi görüyor ama bu yiğit hemşerilerimiz sürpriz yapmışlar, burada ona yardım topluyorlar. Ve biz de El ele Engelli Kardeşlerimize Bir Umut Işığı projesinde o kardeşimize canlı canlı burada paralar toplayacağız. Bakalım kaç para toplayacağız? bir milyar mı, iki milyar mı, üç milyar mı? Ama buradan on milyardan aşağı toplamayız herhalde. Ne dersiniz Ordu hemşehrilerimiz? Evet. Sizlerin burada Ümit kardeşimiz için toplamanız çok önemli. Yalnız biz burada önce şöyle bir yardım etmek isteyen kardeşlerimizi burada yardımlarını yapsınlar ve ardından biz bakalım kaç para toparlayacağız. Evet sevgili izleyicilerimiz, bakalım kaç para toplanmış. Sevgili abicim, kaç para toplandı? yedi milyar. yedi milyar. Ama biz bunu on milyara tamamlamamız lazım. O zaman ne yapacağız? Bize şimdi iki yüz elli milyondan on kişi ne yapar? iki buçuk milyar. on iki kişi üç milyar para yapar. Bize iki yüz elli milyonu iki buçuk milyar olacak değerde ve Ümit kardeşimize faydalı olmak isteyen, bana benim diyen on iki kişi lazım. Benim diyen var mı? Evet. Benim diyen başka var mı? Başkan yardımcımız diyor, alkışlayalım. Ve ardından bir kardeşimiz daha geliyor. Evet. Var mı başka benim diyen? Elini kaldırsın görüyor. Hay maşallah. Alkışlarla devam etsin efendim. Oy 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 oy. Oy. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Var mı başka? Bir kişi daha mı var? on dört kişi. on dört ne yapar? üç milyar. Üç buçuk milyar yapar. Ümit kardeşim, biz El ele Engelli Kardeşlerimize Bir Umut Işığı projesinde, sen şu an belki de bizi izliyorsun. Tempo T V'de bu görüntüler yayınlanıyor. Biz sekiz aydır El ele Engelli Kardeşlerimize Bir Umut Işığı projesini yapıyoruz. Kimisine yardım gidiyor, kimisine yardım gitmiyor. Ama projemizin en güzel tarafı o kadar güzel bir şey ki, biz Aracı veya emanet, farklı bir şekilde hiçbir şey kabul etmiyoruz. Sadece ne diyoruz? Edeceğiniz yardımı siz Allah alan arasında. Ve senin, senin hemşerilerin toparlandı. Şimdi burada parayı toparlayıp dernek başkanımıza emanet edeceğiz. Bizler sadece köprü oluyoruz. Bu görüntüleri yayınlıyoruz. Ve burada bizi izleyen tüm dünyadaki önce duyarlı hemşerilerimiz. Her sağlam insan bir engelli adayıdır. Ve ardından Ordu hemşerilerimiz. Ümit kardeşimizin alt numarada numarasını görüyorsunuz şu an, telefon numarasını. Sizler de Ümit kardeşimin hayatında bir parça olmak istiyorsanız lütfen bu numarayı arayın. Edeceğiniz yardımı Ümit kardeşimize verin ve o hayata kalksın, yeniden bağlansın. Ümit kardeşimiz yürüsün, yürüsün, yürüsün. Yürüsün mü kardeşlerim? Çok güzel. Evet sevgili başkanım, iki yüz elli Y T L. Kim tanıyabilir miyiz önce seni?
Ben Işıktepe'ler Dernek Başkanı Ekrem Bulut. Dün pikniğimiz vardı pazar günü. Aynı zamanda valimiz de aramızda bulundu. Işıktepe ufak bir beldedir. Valimizi bizi çok mutlu etti.
Çok teşekkür ediyorum. Paranı öde başkanım. Buyur. Evet abicim, sizi tanıyalım.
Ben Işıktepeliler Derneği'nin kurucu başkanı, şu anda da başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Amacımız, bizim burada yaptığımız amacımız televizyonda yayınlanıyor, güzel oluyor. Bütün bunu dünya görsün diye bunda yarar var. Örnek olalım ama reklam olsun diye bunu yapmıyoruz. Ümit kardeşimizi bir kol kanatı olabilirsek bu da bizi çok mutlu edecek. Bundan dolayı da bütün arkadaşlarıma ve duyarlı olan herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Şimdi sadece isim soy isim alalım. Ümit kardeşimize üç buçuk milyarı yedi milyarı tamamladık. üç buçuk milyar, hatta yardım edenler de var. İnşallah on bir milyar olacak. Evet abicim, sizi tanıyalım.
Ben İsmet Kılıç, emekliyim. Yardım ediyorum ve bu e, buradaki tüm e, yardım eden gençlerimize ve Tempo T V'ye özellikle başarılar diliyorum. Saygılar, sevgiler.
Evet sevgili kardeşim, sizi tanıyalım.
Ben Ferhat Arslan.
Evet, bir genç kardeşimiz daha.
Ben Salih Kör, e, kendisi dayımın torunu olur. E, gerekirse iki yüz elli değil beş milyar da feda olsun. E, amacımız o sadece yürüsün. Seni seviyoruz kardeşim.
Teşekkür ederiz. Alkışlarla uğurluyoruz. Evet.
Ben Bahtiyar Arslan, kapı komşumdur. İnşallah iyileşir. İyileşmesi için eğer para gerekirse beş yüz daha gerekirse yine yardım yaparım.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.
Ben Cemalettin Yeşilyurt. Bu arkadaşlarım organize olduğu için çok teşekkür ederim. Ve arkadaşıma ömür boyu sağlıklar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.
Ben Tuncay Kör. Ee, kardeşimin dayı, dayımın torunudur kendisi. İnşallah yürüyecek. İnşallah daha birçok yardımlar bulunacağız ona. Tempo T V'ye çok teşekkür ederiz. İnşallah sağlığına kavuşacak. Kardeşim sayılır kendisi.
Alkışlıyoruz. Evet.
Ben Ali Çakmak. Ee, öncelikle size çok teşekkür ediyorum Tempo ekibine. Ve Ümit kardeşim, seni çok seviyoruz.
Alkışlarla uğurluyoruz. Vallahi ben duygulandım, ağlayacağım neredeyse.
Ben Cemal Akıncı. Ümit kardeşim yürüsün diye yardım, yardım, yardım istiyorsa yine yapacağız sonra.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz.
Ben İsa Bulut. Ee, Ümit kardeşime burada çok çok selamlar. Tempo ekibine çok teşekkür ederim. Ümit kardeşimize bir katkı veya bir yardımımız olduğu için çok mutluyuz. Bu ekiplere ve arkadaşlara da çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Evet abicim.
Ben Selahattin Akıncı. Beni Işıktepeliler Ecevit Akıncı diye tanırlar. Ümit kardeşimize yardımcı olduğumuz için, yardım ettiğimiz için çok gururluyuz. Buna gerekirse daha çok yardımda bulunuruz.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Sefa Akıncı. Ee, inşallah Ümit kardeşimiz de en kısa zamanda bu gençlerin arasına gelir ve Allah'tan şifalar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
İsmim Tansel Kılıç, ee, Ümit halamın torunu olur. İnşallah en kısa sürede sağlığına kavuşacak. Ufak da olsa bir yardımda bulunuyor olmak gurur verici. Bu organizasyonu sağlayanlara da çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkürler, sağ olun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ben de buradan sevgili Dursun Araslan kardeşim şu an kamerada çekiyor. Ve bu montajları yapacak Aydın Aydın yönetmenimize de teşekkür ediyorum. Ve buradan Erol Kılıç Başkanım, Şişli Türkiye Partisi İlçe Başkanı, o da Orduludur. Ona da bir telefon açacağız. O da gereken katkıyı yapacak. Ama başkan yardımcımızın bir sözüne sevgili izleyicilerimiz şunu söylemek istiyorum. Biz sekiz aydır el ele engelli kardeşlerimize bir umut ışığı projesini ekranlardan sunuyoruz. Ama hiçbir zaman engellilerin onurlu duruşunu, dik duruşunu ve onların duruşunu lekelemek için ekranlara çıkarmıyoruz. Onların dilenci maksatıyla değil, sadece bunların ekrana çıkıp hareket olması lazım. Hatırlar mısınız? Geçen hafta Bartınlı hemşerilerim, bakın Ordu hemşerilerim neye sebep olacaksınız? Bartınlı hemşerimizin, Fatih kardeşimizin bir görüntüsünü yayınlamıştık. Ben askere gitmek istiyorum diyordu. Ve ay yıldızlı bayrakla askere gitmek istiyorum diyordu. Ama biz öncelikle on iki şehit verdik. Şehit ailelerine buradan Allah'tan başsağlığı diliyorum. Şehit babaları, şehit anneleri. Onlar, onlar ağlamasın. Onlar ağlamasın. Onlar ne diyor biliyor musun? Baba, baba sana ölüm yakışır mıydı deme. Ben Peygamber Efendimizin yanına gittim. Anne, anne ağlama.
Mezarıma sarılıp ağlama. Sen değil miydin? Şehit cennete gider. Ben cennetteyim anne, ağlama. Ben vatanım için şehit oldum. Baba, baba, baba ağlama. Baba mezarımın üstünde gözyaşı dökme diyor. Şehit diyor. Ben atalarımın yanına gittim. Ben atalarımın yanına gittim. Şehit on iki şehitten biri Kürttü, biri Laz'dı, biri Çerkez'di, biri Aleviydi, biri Sünniydi, biri Azeri'ydi, biri yerliydi. Ama onlar, onlar Allah bir kitap bir peygamber diyen Müslümandı. Onlar Çanakkale'de sırt sırta şehit verip atalarının bu vatanını kazanan o asil evlatların torunuydu. Ağlama anne, ağlama baba. İşte bu ordulu hemşerileriniz Ümit kardeşimize yürütüyor. Bartınlılar siz de gelin, bu kardeşimiz kaza yapmış, engelli olmuş ama seksen milyar para lazım yürümesi için. Siz Bartınlılar da böyle organize edin, biz de gelelim seksen milyarı toplayalım, onu askere gönderelim. Şehit olursa atalarının yanına, peygamberinin yanına cennete gitsin. Şehit olmazsa ay yıldızlı bayraklarla karşılayalım mı? Fatih kardeşimize yürütelim. Ben ayağa kalkalım. Hep beraber ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım. Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili Tempo T V izleyicileri, Dost Türküler izleyicileri. Ahmet Ece ellerinden öpüyorum. Gülesin Hanım ellerinden öpüyorum. Siz burada yoksunuz ama yüreğiniz burada. Vahap Yartaş, Abdullah Demirkıran. Bakri kardeşimize sizin evladınız Nihat TANRIKULU sebep oluyor, buraya geldi. Ufak da olsa on bir milyar para. Başkanımız alkışlarla alalım mı? on bir milyarı başkanımıza emanet edelim. Evet inşallah on bir milyar var değil mi abi? on bir milyar. Evet sevgili başkanım buyur, on bir milyarı emanet ediyoruz. Ümit kardeşime söylemek istediğim şey var mı?
Nice ümit gibi kardeşlerimiz yaşasın. Sesim biraz bozuk, özür diliyorum. Arkadaşlar, bir ümit değil, binlerce ümitleri yaşatalım. Hasan, Hüseyin, Ahmet, Mehmet, Osman, Ömer hiç fark etmez. Bütün İslam kardeşlerimiz, sakat olan kardeşlerimiz, hiçbir insan engelli değildir, sakat değildir. Bunu hiçbir zaman hiçbir engelli yerine koymayalım. Her engelli engeli aşabilir. Fazla bir şey söylemiyorum. E, Tempo T V'ye de çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, sesim biraz bozuk. Nice ümitleri yaşatalım. Siz de bu programı düzenlediğiniz için Tempo T V adına sizlere de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Böyle bir gecede bizleri bir arada bıraktığınız için.
Teşekkür ediyoruz. Başkanımıza emanet ediyoruz. Evet, Bahçelievler Belediye Başkanı Osman Develioğlu'nu aramıştı. O da katkıda bulunacağını söyledi. Biz de Sayın Osman Develioğlu'na buradan teşekkür ediyoruz.